Merhabalar, ben avukat Merve Topbaşoğlu Kolman. Araç değer kaybı tazminatı tahsil süreci ile ilgili sizlere beş önemli adımdan bahsedeceğim. Birinci adım kazanın evraklarının eksiksiz bir şekilde toparlanmasıdır. Kaza tespit tutanağı, araç ruhsatları, eksper raporu, kaza fotoğrafları gibi delillerinizin tam ve eksiksiz bir şekilde toparlanmış olması gerekmektedir. İkinci adım kazadan kaynaklı sorumluların belirlenmesi, özellikle sorumlu sigorta şirketinin tespit edilmesidir. Üçüncü adım tespit ettiğiniz doğru sigorta şirketine doğru bir şekilde evraklarınızla birlikte başvuru yapılmasıdır. Dördüncü adım uzlaşma ve arabuluculuk sürecidir. Bazı sigorta şirketleri yapılan başvuru akabinde size arabuluculuk süreciyle ilgili bir geri dönüş sağlayabilmektedir. Bu aşamada haklarınızı doğru şekilde bilmeniz, arabuluculuk sürecinde hızlı bir şekilde yeterli bir tazminat alabilmeniz için oldukça önem arz etmektedir. Bu sürecin olumlu bir şekilde neticelenmemesi halinde beşinci ve son adım dava veya tahkim sürecidir. Bu süreçte de yine bütün delillerinizi tam ve eksiksiz bir şekilde sunmanız oldukça önemlidir. Bu beş adımı takip ederek araç değer kaybı tazminatı tahsilini sağlayabilirsiniz. Daha detaylı hukuki bilgi için bize ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.